Bu iradeyi gösterdiniz, biz varız dediniz, mücadele ettiniz ve ne kadar büyük bir, önemli bir karar olduğunun biz çok farkındayız. Gerçekten biz hepimiz, bütün sivil dernekler adına ve başkanım adına, kendim adına konuşuyorum. Hepimiz sizlerle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Seçme ve seçilme hakkını kullandığınız için, gönüllü olduğunuz için, ailenizi ikinci plana koyup memleketinizi düşündüğünüz için, bundan sonra vereceğiniz emekler için tekrar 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 teşekkür ediyoruz. Evet, hem de çok başarılı olmak zorundasınız. Biz de size yardım etmek, arkanızda olmak zorundayız. Köyünüzü, mahallenizi ekstra ekstra kalkındırmak zorundayız. Tüm sivil dernekler ve biz belediye olarak, tüm daireler olarak bunun farkındayız ve görevimizi yapacağız. Sayınızı 403 artı 1'e yükselteceğiz önümüzdeki 5 senede.
İnşallah ben o...
<laughs> O yüzden çok işbirliği içinde olmamız gerekiyor, iletişim halinde olmamız gerekiyor. Bazı hizmetleri hepinize öncelikli olarak kadın dairesi olarak biz vereceğiz. Bu bizim görevimiz. Önümüzdeki 5 sene sonunda biz muhtar sayımızı 403'e çıkarıp bu ülkede fark yaratırız. Çünkü sizlerden sonra bu ülkenin kadınları sokaklarda gülümseyerek gezmeye başladı ve biz bu gülümsemeleri yüzden eksik etmek istemiyoruz, fazlalaştırmak istiyoruz. Çocuklarımıza bunu borçluyuz.
Sizin için en önemli bize ulaşabileceğiniz, benden de daha etkili olan bir yolumuz var, 185. 185'i direkt aradığınızda sizin karşınızda zaten Vahap Başkanımız sesiyle sizi muhtarım diye karşılıyor. Telefonlarınız kayıtlı. 185 gerçekten çok etkili. Bizlerden de etkili. Taleplerinizi yine birebir iletebilirsiniz. Telefonum çoğunuzda var. 20'yi 50 yaptık. 50'yi daha da arttırmak için bize ne düşüyorsa gücümüzle, kuvvetimizle her zaman yanınızdayız.
Kadın muhtar sayısı 50 mi oldu, 51 mi derken şu anda çoğu biliyordur, muhtarlarımız biliyordur. Mersin'de arkadaşlar tabii ki biz bununla övüneceğiz, gurur duyuyoruz hepinizle. 806 muhtarın sadece 50'si kadın. Çalışmaya devam edeceğiz. Tabii ki her seçilen muhtarın emeği, yaşadıkları sıkıntıları takip ettik. Çok zordu, başardınız, kutluyoruz sizleri. Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın Daire Başkanımız Şerife Hasoğlu Dokucu aramızda değil, sonuna kadar arkamızda oldu. İyi ki Kadın Daire Başkanlığımız var. Bununla da Mersin olarak ayrıca gurur duyuyoruz. Kader üyesi kendisi ayrıca.
Necmiye Dönmez, Batıkent Mahallesi.